Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron 1 oynuyoruz. Böyle bir Avrupa Üniversitesi çektiğim videosundaki kişi söylemişti. Onu da bulabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi anlarsınız. Neyse hemen senaryomuza girelim. Senaryolarda hangisini seçelim? 1936, 39, 44, 41. Bu biraz garip oldu ama. 40, 40. Tam 36'da Fransa oynayalım bence. Yok, Fransa oynamayalım ya da. Amerika mı oynasam? Tamam. Türkiye oynayalım galiba. Türkiye oynayalım aynen. Ya Yunanistan var. 44'te Yunanistan yok galiba. 41'de vardır belki. Yok galiba. Yok yok. Tamam, Türkiye oynasın. 1936'da şey oynayalım. Yunanistan. Ya da Türkiye oynayalım. Tamam ya. Türkiye iyidir ama. Bu videoya 5 like gelirse Darkest Hour'da çıkacağım böyle. Türkiye. Olur. Her devlete göre bir şey eklemişler yani. Ya bu arada ses kız, oyunun sesini kıs arttır diyenler vardı. Kendi sesini arttır diyenler vardı. Oyunun sesini kısıyorum, benim sesim zaten full ama öyle olunca da şey oluyor. Sesim yankılı geliyor, sıkıntı oluyor. Pek falan filan tamamdır. O yüzden biraz daha bağırarak oynamaya çalışacağım. Tamam dur. Durdur şeyi dur. Zaman dur. Şunu böyle kapatalım. Tamamdır, close. <clears throat> Türkiye'yiz. Maalesef. O kadar çok az şey var ya. Şey var. İstanbul Trakya'yı kaplıyor resmen. İzmit, buraya biçim İzmit lan. Bursa burası. Burada Çanakkale olması gerekmiyor mu? Konya. Ankara yok ama. Ankara şurası tamam. Oğlum bu ne biçim lan Van? Oğlum Van Bursa'da taşmış resmen. Bu ne biçim? Haritayı biraz garip yapmışlar. Ama burada hangi ideoloji daha yakın olduğumuz var? Komünizm, faşizm ve demokrasi. Militerleşelim ve teknoloji. Teknoloji yapalım. Oğlum burası niye bu kadar kasıyor? Bunu araştırabiliyoruz galiba. Ha, Start Project tamam.
Burada önerilen projeler de var. Buna da başlayalım. Ve burada devletimizi tıklayabiliyoruz. Hükümetin başında Atatürk var. Tabii ki. Ya Başbakan olarak da Mustafa İsmet değil lan. İsmet İnönü değil mi? Wargaming ne demek bilmiyorum. Tamam. Bakanlıkları değiştirebiliyoruz galiba. Aynen. Yok, bunu değiştiremiyoruz. Hayır, bakan atanacak kimse yok o yüzden. Chief of Staff var. Yok, seni değiştirebiliriz. Bu ne oğlum? Sen de değiştir. Asla sen geçiyorsun. Fuat Altaylar. Tamam. Başka bir şey yok ya. Yukarıda kaynaklarımız var. Kömür. Çelik. Rubber ne demek oğlum? Neyse bir savaş yapmaya hatta dur. Komutlara bakalım. Bak komut sekmesi var. Bak biraz no fog yazalım. No fog. G nerede oğlum? Heh. Evet cidden de çalıştı ha. Şaşırdım vallahi cidden. Şimdi savaş ilan edelim. Ülkeyi nereden görüyoruz? Kardeşim ülkeyi nereden göreceğiz? Böyle mi? Böyle mi? Kardeşim böyle sadece benim ülkeyi görebiliriz yani bir sıkıntı yok yani. Aga Yunanistan nereden göreceğim? Yunanistan savaşı ilan edeceğim. Nereden ilan edeceğim o? Tıklayamıyorum. Bir dakika. Şehre tıklayabiliyorum. Ha dur belki şey bir tane diplomasi sekmesi vardı oralarda. Burada diplomasi sekmesi yok ki aga. Ha Greece'i seçebiliyoruz tamam. Ha savaşı ilan edelim. Allah diplo yapalım o zaman. Gayet oğlum hiçbir şey yapamıyoruz oğlum bu ne? Allah diplo. Olmadı mı? Zaten nasıl olsun? Oğlum niye olmadı lan? Geç 2010 2002'den kalmadı nasıl olsun? Ya arkadaş şu şey çok deli ediyor ya. Haritayı böyle uzaklaştırmak için şuna basmam gerekiyor. Fare tekerleği çalışmıyor. Lan dur. Nasıl ineceğim ben şimdi? Heh.
Biraz az sanki şey yapabildiğiniz. Tamam, sıkıntı değil kardeşim. Keşke savaşabilsek aga. Şimdi savaşmak için başka bir devlete girmek istiyorum ben. Ya da bunu yapmayalım. Bu sadece bir bakış videosu seriye. Seri de değil yani. Sadece bir bakalım. Ama yeni bölümler gelecek bu arada ya, haberiniz olsun. İkinci topluluk. Topluluk ne oğlum, asker mi? Ama komutan atayabiliyorum lan. Çok şaşırttın beni. Seni atayalım. İsmet Paşa'yı. Heh, seç. Oğlum bu ne diyor? Fevzi Çakmak gelsin galiba. İstanbul'daki orduya Karabekir atalım. Kazım Karabekir. Burada zaten var. Buraya Mahmut atalım. Mahmut diyesim geldi. Artukal. Özel. Tamam. Bu arada Darkest Soul da gelecek. O daha detaylı Hearts of Iron oyunu. 2011'de çıktı. O da gelecek. O da daha eğlenceli bence. Bundan da kesinlikle bundan daha eğlenceli zaten. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Start proje. Proje başlattım. Proje başlatınca ne oluyor kardeşim? Tamam. Neyse arkadaşlar, bugün kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dur ben geçelim, böyle söyleyelim. Bazen sıkıntı oluyor kayıtta öyle. Dur. Su gönder. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.